Yaklaşıyoruz. Dikkatli ol. Emredersiniz komutanım. Mühimmatlar hazır komutanım. Operasyon için hazırız komutanım. Allah yardımcımız olsun. Ben öyle süslü püslü cümleler bilmem. Ama benim gibi bir deliği sevdiniz ya. Hay Allah razı olsun sizden. Şehit oğlu şehit Keşanlı Mücahit Serden geçti ben. Babam şehit. Dedem şehit. Dedemin dedesi bile şehit. Allah izin verirse ben de şehit olacağım. Hissediyorum. Çok az kaldı. İçim böyle kıpır kıpır. Size vasiyetimdir. Sakın ola ben şehit olunca ağlamayasınız. Sen de Melisa. Çok sevdim kız seni. Ama buraya kadarmış bizim de hikayemiz. Allah herkes uğrunda güle oynaya ölüme koşacağı böyle cennet bir vatan versin inşallah. Haydi kalın sağlıcakla. tüklüyorlar. Kaç kişiler? Yirmiden fazlalar komutanım. Sivilleri görebiliyor musun? İçeride tutuyor olabilirler komutanım. İnşallah bir şey yapmamıştır alçaklar. Son kamyon da hazır. Tamam çıkarın. Bunları ne yapacağız? Bırakın. Bırakın bizi. Bırakın beni. Bırakın. Bırak. Ne olur bırakın bizi. Neydi bizim günahımız? Allah hepinizin belasını verecek. Bunun cezasını çekeceksiniz. Kesin be kesin. Bağlayın şunların da ağzını. Bunlar bizim can simidimiz. Hay şe sizler. Pus sizi. Yapmayın. Siz adam Allah mısınız be? Adam ayı mısınız ayı lan siz? bırakın. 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 Kaldırın şunu da. kesin sesiniz. Yoksa sizin de sonunuz böyle olur. Hay Allah kahretsin ya. Ne oluyor lan? Ver bakayım şunu. Ulan ben sizin soyunuzu, sopunuzu. Keşanlı. Hey. Sakin ol. Ya nasıl sakin olayım içeride bir sürü sivil var. Belki bunlar katliam yapacak içeride. Tamam doğru söylüyorsun. Haklısın. Ama planlı girmemiz lazım. Bizden sayıca fazlalar. Hepsini kurtaracağız Keşanlı. Merak etme. Hepsini kurtaracağız. Komutanım bir araç hareket etmek üzere. Güzel. Bir merhaba diyelim şunlar o zaman. çıktı lan bu. Tuzak bu tuzak. Kımıldamayın. Çek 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 çek. Çeklen. Çök çek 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 yat. Atsılanı. Sürükles geriye bizi At Atsılanı. Demek mühimmat taşıyorsunuz ha? Biz bir şey yapmadık. Diğer kamyonlar nerede? Cevap ver bana. Tuttur adamları. Lan! Lan Allah belanızı versin. Bu ne lan? Artık canlı kalkan kullanmıyorlar demek ki komutan. Hepsini öldürüp kamyona koymuşlar. Lan! Tamam, tamam. Tamam. Tamam abi Hep söylüyor, Tamam. Sakin ol. Keşanlı. Yanlarına kalmayacak kardeşim. Hiçbirinin yanına kalmayacak. Birazdan hepsinin tepesine gidip yıldırım gibi düşeceğiz. Hadi şehitlerimizi taşıyalım. Efe komutanla haber ver. Emredersiniz komutanım. Hadi bize yardım edin. Nasıl? Karşılık verin siz de. Bana bakın, sonuna kadar savaşacaksınız. Sonuna kadar. Son çıkardığımız kamyonlardan birini almışlar. Bastılar köyü. Bir avuç askeri öldüremiyorsunuz. O kadar adam ne işe yararsınız ha? Bana bakın, orayı sakın terk etmeyin. Anlaşıldı mı? Cephede ilerliyoruz. O mühimmat bize lazım, ona göre. Adamlar çok iyi. Dayanın dedim size. Destek yollayın buraya, destek yollayın. Tamam, yolluyorum. Siz orayı bırakmayın. Savaşa devam sonuna kadar. Kahretsin. Cephaneliğimize saldırmışlar. Eğer orayı patlatırlarsa çok güç kaybederiz çok. Bana bakın hemen köye destek çıkarın hemen. Tamam. Tamamdır. Kaç. Öldürmeyin beni. Ne olur. Ne isterseniz söyleyeceğim. Ulan canınız bu kadar kıymetli de ne diye karşımıza çıkıyorsunuz? Ne olur beni öldürmeyin. Ne lan beni öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin diyorsun sen? Ne yaptım lan daha? Yakanı tuttum senin. Ha? Ödlek! Ne var lan bu binanın içinde? Mühimmatları nerede saklıyorsunuz? O bina bu bina mı? Evet. Hepsi burada. Binanın içinde. Ne var içeride? Silah, el bombası, roket atar. Bütün mühimmatımız içeride. Mühimmatımız diyor bir de ya. Oğlum sizin değil lan bunlar. Tasmanızı tutan alçakların siz geberin diye uğraşıyorlar ama... ...siz de bunu anlayacak kafa nerede? İçeriden ses gelmiyor, burası boş. Kapıyı içeriden kilitlemişler komutanım, açılmıyor. Direkt patlatalım komutanım. Zaten bütün bu mühimmatı taşımak epey zaman alacak. Çaylak, halledebilir misin? Yanımızda yeteri kadar patlayıcı ve geri sayımlı fünye mekanizma var komutanım. Yani binanın etrafına döşersek olur biter. Tamam. Ne kadar patlayıcı varsa bu binanın etrafına döşe. Ondan sonra da içeridekilerle beraber burayı havaya uçur. Emredersiniz komutan. Şunlardan kurtulalım. Kalk. Kalk. Çaylak bunlara yetecek mi? Yetecek komutanım, yetecek. Zaten ilk patlamada içerideki mühimmat imha olacak. Sonrası cehennem. Aslında sağlam bir atışla burayı yerle bir edebilirdik. Böyle bomba düşürmeye falan da gerek kalmazdı. Komutanım, anıların depreşti galiba. Vallahi öyle oldu. Avcı kardeşim de bizdeydi. Hatırlıyor musun Çaylak? Hatırlamam mı komutanım? Buraya yetecek kadar mühimmat var be. Ne yapacağız bunları? Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım. Benim daha iyi bir fikrim var. hazırım komutanım. Ateşli o zaman. Çok güzel patlamıştı be. Çok güzel patlamıştı. Bu sefer daha da güzel patlayacak. Aynen öyle komutanım. Komutanım. Sayıcı başlatacağım. Acilim uzaklaşmamız lazım. 30 saniye bile kalsa. Vatanın sana ihtiyacı var deseler buradan Türkiye'ye ışınlanırım. Sen ışınlanırsın inanırım. İnanacaksın tabii. Haydi. अच्छा komutanım durduramam. Aktive ettim artık patlayıcıları. Bir sürü patlayıcı var. Tek tek imha etmemiz imkansız. Lan çocuk ölecek çocuk! Anne. Çocuk ölecek lan! Keşanlı! Keşanlı! Anne! Tebrik! Keş aslanım tamam. Anne! Tamam, gitmemiz lazım aslanım. Keşanlı! Acele et çabuk! Tamam. Anne! Tamam, tamam tamam. tamam. Komutanım iki dakikamız var. Acele etmesi lazım. Anne. Aslanım gitmemiz lazım. Sakin ol. Annen mi içeride? Komutanım durmayın orada. Koşsana Keşanlı, koşsana. Ne duruyorsun? Komutanım. Komutanım annesi içeride herhalde. Ne? Kurtaracağız, <gülüyor> tamam Tamam. <gülüyor> Komutanım içeride birileri var. Ne diyorsun sen? Emin misin? <laughs> Eminim. Eminim komutanım yardım istiyorlar. Buradayız. Ne olur kurtarın bizi. Komutanım çok az vaktimiz kaldı. Acele etmemiz lazım. Hadi. Olmaz. İçerideki köylüleri ölüme terk edemeyiz. Keşanla. Çocuğu götür oradan. Tamam komutanım. Kapıyı açmak için bir şeyler bulun. Demir, levye, kürek ne bileyim. Ne olur bizi. Ne bulursanız getirin. İmdat! İmdat! <laughs> Buradayız. Ne olur kurtarın. İmdat! Ver, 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 ver. Uzun bir şey. Ver, ver. Buradayız. Buradayız. Geldik. Merak etmeyin. Hepinizi kurtaracağız. Aa, komutanım, olmuyor. Olacak. Olacak. Komutanım çok az zamanımız kaldı. Gitmemiz lazım. Olmaz Çaylak. Olmaz. Gidemeyiz. Bir daha masum insanların cesetlerini görmeye tahammülüm yok. Hadi. Hadi Efe, hadi Efe. Çekil, çekil, çekil. Acele edin, acele edin. Çabuk, çabuk. çabuk. Hadi amca, hızlı, hızlı hadi amca. Hızlı hadi, hadi, hadi çıkın. Hadi anacığım, hadi anacığım. Koş, aracım. koş, koş. Hadi, koş. hızlı. Gergin bekleyiş. Sıcak temaslara evrildi sayın seyirciler. Gelen ilk bilgilere göre Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeyi toplanan teröristlerden temizlemeye kararlı. Bu arada ilk şehit haberi de maalesef az önce geldi. Teröristlerin açtığı ateş sonucu Uzman Çavuş Feyzullah Yaman şehit oldu. Bizim Fehmi Solak değil. Nisa sevinmeye utanıyor. İnsan sevinmeye <laughs> Ne olur kapatalım şunu ya artık. <laughs> Allah rahmet eylesin. Nasıl bekleyeceğiz biz böyle ya? Çıldıracağım ben. Siz nasıl yaşıyorsunuz böyle ya? Of Allah'ım geçsin gitsin şu artık ya. Feyzullah, Feyzullah. Feyzullah. Ben su içeceğim. İyi misin? Bir, bir dakika. Su. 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 Su iyi misin? İyi misin? Tamam panik yok. Ee, sakin bir, olalım. Bir dakika. Bir dakika. Gözüm karardı. Su. Tamam su getiriyorum. gözüm karardı sadece. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Sakin ol. <laughs> Gel canım. Tamam geçti, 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 geçti. Tamam ver. Tamam. Herkes iyi mi? İyiyiz komutanım, iyiyiz. İyiyiz komutanım. Çok, çok şükür. Bu sefer tamam dedim ben. Bitti bu iş. Verilmiş sadakamız varmış. Anne anne anne. Sadakamız varmış. Ya. Kurtulduk oğlum, korkma. Bir 10 dakika gelişmesiyle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Sınır ötesinde başlayan sıcak temas Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir zaferiyle sonuçlandı. Bütün gün boyunca süren çatışmalar sonucunda bölge teröristlerden tamamen temizlendi. 650 terörist etkisiz hale getirildi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan Allah. açıklamada... <laughs> ...sivillerimizin de koruma altına alındığının bilgisi 50'ye ulaştı. Bitti. Evet sayın seyirciler, sınır ötesinde başlayan Sıcak Kurmak <laughs> Türk Silahlı Kuvvetleri'nin... Ben çok korktum. Geldik buraya. İyisin değil mi? Yaralanmadın? Komutanım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tebrik ederim. Sağ olun komutanım. İyi de nasıl? İyi. Ateş de yanında. Bugün taburcu olacak. Bir kere daha size verilen bu zorlu görevi başarıyla tamamladınız. Bu millet sizinle ne kadar gurur duysa az. Sağ, ol. Sağ, ol. Sağ ol. Hadi biraz dinlenin.